Ki hutbemizin konu başlığı farzlarla aramız nasıl? Farzları ne kadar tanıyoruz? Farz hepinizin bildiği gibi Allah'ın emirleridir. Hiçbir otoritenin, hiçbir gücün emirleri, sözleri farz olamaz. Sadece ve sadece Allahu Teala'nın emirleri bizim için farzdır. Bunun önüne herhangi bir şeyi geçirmek de Rabbim muhafaza eylesin, şirk koşmak kadar tehlikeli olur. Yalnız biz Müslümanlar bir de bu zamanda rehavete çok düşmüşüz. Kendi çıkarlarımıza, kendi keyfimize çok düşkün olduğumuz için ciddi manada farzlar nelerdir çok üzerinde durmuyoruz. Tanıma ihtiyacı duymuyoruz. Tek düze bir hayat yaşıyoruz. İşte bütün farzlarımız İslam'ın 5 şartı namazdır, hacdır, oruçtur, zekattır gibi. Başka ötelerde aslında yaptığımız çok güzel farzlar var. Bazen farkında değiliz. Biliyoruz yapmak bunu iyidir ama farz olarak bilmiyoruz. Oysa bir işi yaparken farz olduğunun şuuruna vararak yaptığımızda o aynı zamanda ibadet olur. Yani bir şeyi normal yapmak ayrı bir şey, Allah rızasını gözeterek üzerime vazifedir demek daha farklı bir şeydir. Farzlarımız çok geniştir. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri bu farzları da bize yük olarak bindirmemiş. Tam tersi bizim güzel bir dünya yaşamamız, güzel bir hayat yaşamamız için insanlığa öngörmüş olduğu güzel emirleri bizim için farzdır. Bugün biz kendi çocuğumuza da şunu yap, bunu yap deriz. Bu ne demektir? O çocuğumuzun iyiliğinedir. Belki hoşuna gitmez ama kesinlikle yaparsa kendi faydasına olur. Allah da bize bu farzları bildirdiğinde kesinlikle bizim çıkarlarımız, menfaatimiz ve güzel yaşamımız için olur. Farzları birkaç kategoriye koymak, inan ki farzlara karşı cephe almak demektir. Tanımak daha güzel. Birçok şey yaparız, belki farkına varmadan güzel işler yapıyoruz ama onu tanırsak çok daha güzel olur. Allahu Teala'yı birlemek, onun bir olduğuna mühür vurmak, onu düşünmek, onun daha ötesinde bir otorite tanımamak, bu bir farzdır. Şimdi Allah'ı bilmek ayrı bir şeydir. Allah var demek ayrı bir şeydir. Zaten hiç kimse inkar edemiyor.
Hiç kimse Allah'ı inkar edemiyor. Bugün ateistler dahi Allah'ın varlığını kabul ediyorlar ama diklemesine gittikleri için Allah yoktur hesabını yapıyorlar. Kafirler de Allah'ı biliyorlar. Müşrikler de Allah'ı biliyorlar. Zaten kişi Allah'ı bilmezse kafir olmaz. Allah'ı bilecek ki inkar etsin. Bilmediği bir şeyi inkar etmez. Müşrik nedir? Allah'ı bilecek ki ona ortak koysun. Böyledir. Ama Allah'ı bilip bilmemek ayrı bir şey, kabul edip etmemek ayrı bir şey. Allah'ı birlemek o daha önemli. Yani bizim hayatımıza göre giren bir sürü ilahlarımız olabiliyor. Patronlar ilah olabiliyor, para ilah olabiliyor. Değer verdiğimiz bazı şeyler ilah olabiliyor. Allah'ın ilahlığını incitecek ne varsa öte yandan ikinci paralel bir ilah olabiliyor. İşte mesele bu. Yani senin önüne menfaat limiti ne çıkarsa çıksın bir tek Allah var. Ben ondan başkasına dönmem, Allah'tan başkasından istemem, her şeyiyle odur, onun hükmünü kabul ederim diyebilmek imandır. Yoksa adam diyor ki ya önce Allah sonra bu. Zaten Firavun'un erbabı da öyle diyordu. Diyorlardı ki ey Musa, biliyoruz sen peygambersin ama ekmeğimizi Firavun veriyor. Yani ne demekti bu? Ya sen peygambersin, işimize gelmiyorsun. Bize ekmek veren Firavundur. Bugün de aynı zihniyet var. Adam diyor tamam Allah var ama bize menfaat veren de bu. Bizi bedavaya cennetten götürecek de bu gibi Allah'a paralel ilahlar bulan insanlar maalesef var. Bazen insanları falanca kişi, falanca şeyh, falanca kutup, falanca efendi hazretleri bizi toptan cennete götürecek hesabını yapmakta Allah'a şirk koşmak gibi bir şeydir. Bunlar ince nüanslardır. Çünkü biz iman ediyorsak imanın hakkını vermemiz lazım. Yani üstüne toz bulanmış, boyası vurulmuş, ismi değiştirilmiş bir iman asla geçerli olmaz. Diğer bir maddesi helalinden kazanmak, helalinden harcamak ve yediğimizin içtiğimizin hesabını verebileceğimiz bir ölçüde helal rızık peşinde koşmak. Bu da Allah'ın emridir. Eğer bir insan helal rızık kazanmayı bırakıp da harama meylettiği zaman ne olur? Allah'ın o helal emrini bir nevi reddetmiş olur. Yani kabul etmiyorum ya Rabbi, senin helal lokman beni doyurmuyor. Ey Musa, senin helal lokman beni doyurmuyor. Giderim Firavundan yana olurum. Aynı böyle. İnsan eğer helali Allah'tan bilip ölçüyü ona göre koymuyorsa, haram peşinde koşuyorsa bir nevi Allah'ın helaline savaş açmış demektir. Bundan anlıyoruz ki insanın helal muamelesi Allah'ın emridir.
İnsanın ibadet için abdest alması farz. Bazen biz bunu unutuyoruz, farz olduğunu. Aslında bir ibadettir abdest. Yani sadece kuru bir abdest değil. Bazılarının böyle çok seri bir şekilde farkına varmadan abdest aldığını görüyoruz. Halbuki düşünse, düşünerek o işi yapsa, o abdest alması bir ibadeti, bir farzı yerine getirmiş oluyor. Bunu bu şuurla yaptığımız zaman her abdestimiz bize inanılmaz güzel sevaplar bağışlıyor. Bir insanın bir günde 5 vakit namaz kılması hakeza farz. Allah'ın emri. Ama bazı insanlar bunu yumuşatmışlar. İş zamanında yapamıyorum. Müşteri var, çıkamıyorum. Müşteri var, çıkamıyorum. Şimdi bu adama sorarlar, abi sen neye çok değer verdin? Müşteriye mi, Allah'a mı? Gerçekten müşteriye değer vermiş. Eğer müşteri var, para kazandığı için namaza çıkamıyorsa bu ne demektir? Namaz benim için ikinci kategoridedir. İşte o kazancını, namazını kazanca kurban ettiği için o kişinin kılacağı namazdan ne çıkar? Öğleni akşam ikindiyi kılamıyorum da evde kaza ediyorum gibi bir sürü bahanelerimiz var. Oysa işe namaz vaktidir demek daha doğrudur. Namaza iş vaktidir demek kesinlikle yanlış bir şeydir. Bu bizim neyimizi gösterir? Samimiyetimizi. Eğer 5 vakit namazımızı vaktinde kılabiliyorsak, Rabbimize yönelebiliyorsak, işte bu da bizim farzları tanıdığımızdan kaynaklanır. Yine medeniyetimizin yüzlerce yıl, binlerce yıl önce başladığını gösteren Allahu Teala'nın kirli halimizde yıkanmamızı emreden ayetleri var. Bugün biz 1400 yıldır ki daha önceki dinlerde de bu vardı. Hani sadece Müslümanlar için konuşacak olursak 1400 yıl önce kirlendiğimiz vakit yıkanmamızı emreden bir Allah'ımız var. Yani yıkanmak hem bizi temizliyor hem de Allah'ın emrini yerine getirmiş oluyoruz. Bugünün insanları diyor ki Batı daha medenidir, Batı daha temizdir. Vallahi kardeş 1400 senedir biz yıkanmayı görev bilen bir dinin mensubuyuz. O halde yıkanmayı bizden öğrenenlere nasıl bizden daha temizdir diyebiliriz. Bu ölçü nedir? Sadece yıkanmak vücudun yıkanmasından ziyade elbisenin temiz olması, dükkanının düzenli olması, evinin temiz olması, yani çevrenin temiz olması, sokağının temiz olması hepsi bu kategoriye girer. Eğer Müslüman, efendime söyleyeyim, farz olarak yıkandı ama çevresi de pislikten geçilmiyorsa buna da gerçekten temiz bir insan diyemeyiz. Ama şu, insanoğlu yaşadığı her yeri temiz ve düzenli tutsun. Yani kısaca şunu anlarız, temizlik de farzdır. Temizlik de farzdır. İnsanın elbisesinin, üstünün, başının, yüzünün, gözünün, davranışının, dükkanının, bağının, bostanının temiz ve güzel olması da Allah'ın emridir kategorisine girer.
Rızkımızı Allah'tan bilmemiz de farzdır. Bazıları az önce de bahsettik şeyde bizim ekmeğimizi Firavun veriyor. Rızkımız ondan geliyor. Kimisi öyle diyor. Efendim diyor rızkımızı devlet veriyor. Rızkımızı biz falanca patron veriyor. Kardeş, er-rızku alallah. Rızkı sadece Allah verir. Çalıştığın zaman ona teşekkür etme, o sana teşekkür etsin. 20 kişi toplanıyor, bir dükkanda çalışıyor neyse. Patron diyor ki ben 20 kişiye ekmek veriyorum. Yo, yalan, yalan söylüyorsun. Bu 20 kişi toplanmış sana çalışıyor, seni zengin ediyor. 20 kişinin sayesinde sen ekmek yiyorsun. Eğer o 20 kişi olmasaydı senin dükkanda dönmeyecekti. Ama ne yapıyoruz? Tersinden alıyoruz. Ben 20 kişiye ekmek veriyorum. Bu adam bizim rızkımızı getiriyor. Bu adam rızkımızı veriyor haşa. Rızık getirir ayrı bir şey ama rızkı boğazımızdan geçecek. Muhatap olduğumuz bütün nimetler rızık kategorisine girer ve bunların bir tek yaratıcısı Allahu Teala'dır. Elbette ki sebeplerimiz olur ama lütfen rızkımızı da ona buna bağlamayalım. Onları çok çok büyütmeyelim. Bize rızık veren Allah'tır. Orada da verir, burada da verir, dağın başında da verir. O ayrı bir şey. Kıymetli dostlar, farzlarla aramız iyi olsun. Farzlar biraz uzun madde. Rabbim izin verirse diğer haftalar tekrar dile getirmeye çalışırız. Fazla zamanınızı almak istemiyoruz ama burada farzın ne olduğunu şuuruna girmek çok daha güzel. Yaptığımız bir işi yapıyoruz zaten. Allah'ın rızası var mı bunda, yok mu? Yaptığımız iş güzel mi? Yaptığımız iş Kur'an'a uyuyor mu? Allah'a uyuyor mu diye bir düşünce addettiğimiz zaman o zaman çok daha güzel işler yaparız ve yaptığımız işlerden de sevap kazanırız. En küçük bir iyiliğimiz dahi bizi hiç belli olmaz cennete götürebilir. Ama farkında olmadan, şuurunda olmadan yaptığımız iyilikler de belki kaybolabilir. Rabbim farzı farz bilen, şuurlu, akıllı, bilinçli kullarından kılsın bizleri inşallah.